Merhaba, fit ara öğün yapalım. Evet, fit ara öğünümüzün başrolü keten tohumunda. Ezilmiş ya da öğütülmüş olarak kullanmanız tavsiye ediliyor. Ve bu keten tohumu bir kase yoğurtla birleştiğinde kilo vermenize yardımcı oluyor. Keten tohumu doğal bir yağ yakıcıdır. Ve keten tohumu kullandığınız zaman bol bol su içmeniz gerekiyor. Günde iki litre. Onun sayesinde yağlarınızın yanmasına yardımcı oluyor. Sindiriminizi kolaylaştırıyor, metabolizmanızı hızlandırıyor. Bir antioksidandır. Protein ve omega üç yüklü, zengin ve lif kaynağıdır. Ancak keten tohumunu günde, bir günde sadece en fazla iki tatlı kaşığı kullanabiliyorsunuz. Lütfen bu miktarı aşmayın. Uzmanlardan dinlediğim, okuduğum bu. Lütfen buna dikkat etmenizi özenle ısrar ediyorum. Evet, sağlıklı ara öğünümüzü yapmaya geçelim.
Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign.
Malzemelerimizi birleştirelim.
But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while.
Bunları karıştıralım.
When we slept on top of cars. Now I don't know you. You don't know me too.
Fit ara öğünümüz servise hazır. İçerisinde kullandığım malzemeleri etrafında süsledim. Evet, olmazsa olmazımız keten tohumu ve yoğurdun buluşması. Bu ikiliyi mümkün olduğunca miktarını aşmadan kullanın derim. Afiyet olsun.